Sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayalım.
Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda Kahramanmaraş'ta alınan kararların etkinliğini arttırarak virüsün yayılmasını engellemek, toplum sağlığı ve kamu düzenini korumak amacıyla bir takım ek tedbirler alınmaya devam ediyor. Kimler dışarıda olmaması gerekli? İdari izinli sayılan kamu personeli, hamile, kronik hastalığı olanlar ve benzeri, öğrenciler, idari izinli sayılan öğretmenler, 65 yaş üstü insanlar, kronik hastalığı olan insanlar, sebepsiz keyfi dışarıda dolaşan, özel sektörde işletmesinden izin almış personel, temel ihtiyacı dışında dışarı çıkanlar, kıyafet, mobilya ve benzeri alışverişi bahane edenler hakkında 1593 sayılı Hıfzıssıhha Kanunu'nun ilgili maddesinde idari para cezası yazılıyor. Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü ekipleri ilgili maddelerde durumu sıralanan, sokağa çıkması kısıtlanan, her ne şekilde olursa olsun sosyal mesafeye uymayan, yan yana mesafe kurallarına uymadan hareket eden, başıboş dolaşan, parklarda amaçsızca oturan, belli bir işi olmaksızın toplum halde sohbet eden, amaçsızca bekleyen kişilere ceza yazılıyor. Polis ekipleri 61 kişiye 392'şer TL ceza tatbik etti. Tüm uyarılara rağmen kurallara uymayanlara daha ağır para cezaları tatbik edileceği öğrenildi. Önümüzdeki günlerde denetimler daha da sıklaşacak. Lütfen Kahramanmaraş evde kal.